Sosyolojinin ve sağduyunun paylaştıkları konuyu, yani insan deneyimini ele alış biçimleri arasında en azından dört temel farklılık sayabiliriz. Öncelikle sağduyudan farklı olarak sosyoloji, bilimin bir vasfı olduğu kabul edilen sorumlu konuşmanın katı kurallarına kendini uydurmaya gayret eder. Buna göre sosyologlardan beklenen, mevcut kanıtlarla desteklenmiş önermeler ile ancak geçici, sınanmamış bir tahmin statüsüne hak kazanabilecek önermeler arasında herkesin görebileceği ve anlayabileceği ayrımlar yapmaya büyük özen göstermeleridir. Sosyologlar en çok gönül verdikleri ve şiddetle savundukları inançlar bile olsa, yalnızca kendi inançlarından kaynaklanan fikirleri, bilimin genelde saygın otoritesini taşıyan sınanmış bulgular olarak göstermekten sakınacaklardır. Sorumlu konuşma kuralları kişiden kapılarını sınırsız bir kamusal irdeleme için ardına kadar açmasını talep eder. Bu kalıcı davet yeniden sınayacak ve diyelim ki bulguların yanlış olduğunu kanıtlayacak herkese açık olmalıdır. Sorumlu konuşma, konusuna ilişkin yapılmış öteki önermelerle de ilişkilendirilmelidir. Ne kadar karşıt ve bu yüzden de yersiz olurlarsa olsunlar, öteki görüşleri görmezlikten gelemez ya da sessizlikle geçiştiremez. Sorumlu konuşmanın kuralları bir kere dürüst biçimde ve titizlikle gözetilirse, ortaya çıkan önermelerin güvenilirlikleri, inanılırlıkları ve hatta pratik yararlılıklarının büyük oranda artacağı garanti olmasa bile umulur. Bilimin tasdik ettiği inançların güvenilir olduğuna ilişkin ortak düşüncemiz, ağırlıkla bilimcilerin gerçekten sorumlu konuşmanın kurallarını izleyecekleri ve bir bütün olarak bilim mesleğinin her üyesinin her defasında buna uyup uymadığını denetleyeceği umuduna dayanır. Bilimcilerin kendilerine sorarsanız, onlar da sundukları bilginin üstünlüğünden yana bir argüman olarak sorumlu konuşmanın erdemlerine işaret ederler. İkinci farklılık, yargı oluşturmak için materyalin çıkarıldığı alanın büyüklüğü ile ilişkilidir. Meslekten olmayan çoğumuz açısından böyle bir alan bizim kendi yaşam dünyamızla, yaptığımız şeyler, karşılaştığımız insanlar, izleyeceğimiz amaçlar ve başka insanların kendileri için koyduklarını tahmin ettiğimiz amaçları ile sınırlıdır. Bu, çoğumuzun pek yetemediği ya da böyle bir çaba sarf etmekten hoşlanmadığı ölçüde kaynak ve zaman gerektireceğinden yapsak bile nadiren kendimizi günlük kaygılarımız düzeyinden kurtarıp daha geniş bir deneyim ufkundan bakmak üzere yukarıya çekeriz. Ne var ki hayat şartlarının muazzam çeşitliliği veriye alındığında yalnızca kişisel hayatımızın dünyasına dayanan her deneyim zorunlu olarak kısmi ve çok büyük bir ihtimalle tek yanlı olacaktır.
Bu gibi sorunlar ancak kişilerin hayatlarını yaşadıkları dünyalar çokluğundan çıkarılan bütün başka deneyimler bir araya getirilir ve karşılaştırılırsa giderilebilir. Karşılaştığı girift bağımlılıklar ve bağlantısallıklar ağı, yani tek bir kişinin hayat hikayesinden bakılarak gözlemlenemeyecek kadar geniş bir alana uzanan bir ağ gibi kişisel deneyimin eksikliği de ancak o zaman ortaya çıkacaktır. Ufukların böylesine genişlemesinin toplam sonucu, bireysel hayat hikayesi ile engin sosyal süreçler deryası arasındaki sıkı bağın, bireyin belki farkında olmadığı ve kesinlikle denetleyemeyeceği o bağın keşfi olacaktır. İşte bu nedenden dolayı sosyologların bireysel hayat dünyasının sunduğundan daha geniş bir bakış açısı arayışları büyük bir farklılık yaratır. Yalnızca nicel bir farklılık değil, nitelik ve bilginin kullanımı bakımından da farklılık vardır. Hayatta kendine özgü amaçlar güden ve başına gelecekleri daha fazla denetlemek için mücadele eden senin benim gibi insanlar için sosyolojik bilgi sağduyunun veremediği şeyler sunar. Sosyoloji ile sağduyu arasındaki üçüncü farklılık, tek tek her kişinin insan gerçekliğine anlam verme biçimleriyle, kişilerin meraklarını gidermek için neden bu değil de şunun olduğunu ya da durumun neden böyle olduğunu açıklamaya kalkıştıkları ile ilişkilidir. Benim gibi senin de kendi deneylerinden kalkarak eylemlerinin yaratıcısı olduğunu bildiğini düşünüyorum. Biliyorsun ki zorunlu olarak senin eyleminin sonuçları olmasa da yaptığın şey senin maksadının, umudunun ya da niyetinin ürünüdür. Sen normal olarak yaptığını ister bir nesneye sahip olmayı arzu etmiş ol, ister öğretmeninden bir aferin almayı, isterse arkadaşlarının iğnelemelerine bir son vermeyi amaçlamış ol, arzu ettiğin bir durumu yaratmak için yaparsın. Gayet doğal olarak eylemini düşünme biçimin sana bütün öteki eylemleri anlamlı kılman için bir model hizmeti görür. Bu gibi eylemleri, niyetlerini kendi deneyimlerinden bildiğin başkalarına atıfta bulunarak açıklarsın. Bu elbette açıklama araçlarımızı yalnızca emsal oluşturan kendi dünyamızdan elde ettiğimiz müddetçe çevremizdeki insan dünyasını anlamlandırabildiğimiz tek yoldur. Genelde dünyada olan biten her şeyi birilerinin kasti eylemlerinin sonucu olarak algılama eğilimi taşırız. Olanlardan sorumlu kişiler ararız ve bulduğumuzda da araştırmamızın tamamlandığına inanırız. Hoşumuza giden her olayın arkasında birilerinin iyi niyetinin, hoşlanmadığımız her olayın arkasında da birilerinin kötü niyetinin yattığını varsayarız.
Bir durumun kimliği belli birilerinin bilinçli eyleminin sonucu olmadığını kabul etmek bizim için zordur. Herhangi bir can sıkıcı durumun birilerinin bir yerlerde doğru olanı yapar yapmaz düzelebileceğine ilişkin inancımızdan öyle kolay vazgeçemeyiz. Politikacılar, gazeteciler ya da ekonomi danışmanları gibi bizim için herhangi biri olmaktan öte olan kişiler dünyayı bizim adımıza yorumlarlar. Üstelik yorumları bizim eylemimizle uyum içindedir ve onlar sanki devlet ya da ekonomi bizim gibi tek tek bireyler için düzenlenmiş de ihtiyaçları ile talepleri olabilirmiş gibi devletin ihtiyaçlarından ve ekonominin taleplerinden bahsederler. Diğer yandan onlar milletlerin, devletlerin ve bu türden oluşumların yapılarında derinlere işlemiş ekonomik sistemlerin karmaşık sorunlarını sanki birinin isimlendirebileceği, kamera karşısına koyabileceği ve görüşme yapabileceği birkaç bireyin düşünceleriyle faaliyetlerinin sonuçlarıymışçasına resmederler. Sosyoloji bu kişiselleştirilmiş dünya görüşüne karşı çıkar. Sosyoloji gözlemlerine bireysel failler ve tekil eylemler yerine oluşumlardan, bağımlılık ağlarından yola çıkarken, tamamen kişisel ve özel olan kendi düşüncelerimiz ve işlerimiz de dahil, insan dünyasını anlamanın anahtarı olarak bildiğimiz o güdülenmiş birey metaforunun yerinde olmadığını gösterir. Kişi sosyolojik olarak düşünürken insanlık halini, hem güdülerimizi hem de eylemliliğimizin sonuçlarını açıklayan en acımasız gerçeklikleri, yani insanların karşılıklı bağımlılığının çok katlı ağlarını çözümleyerek anlamlandırmaya çalışır. Son olarak dünyayı ve kendimizi anlamamızda sağduyunun gücünün, hükümlerinin görünüşteki tartışma götürmez karakterine bağlı olduğunu hatırlayalım. Bu sağduyumuzu biçimlendiren ama aynı zamanda onun tarafından biçimlendirilen, günlük hayatın rutin, tek düze doğasına dayanan bir döngüdür. Günübirlik işlerimizin çoğunu oluşturan alışılagelmiş ve tek düze hareketlerimizi sürdürdükçe çok fazla kendimizi irdeleme ve çözümleme gereği duymayız. Yeteri kadar sıklıkla yinelendiğinde şeyler bildik hale gelirler ve bildik şeyler kendi kendilerini açıklarlar. Soru ve kuşku doğurmazlar. Bir bakıma görünmezdirler. İnsanlar her şey her zamanki gibi, herkes her zamanki gibi dedikleri sürece sorulacak soru ve neredeyse yapılacak bir şey yoktur. Aşinalık yalnızca sorgulayıcılığın ve eleştirinin değil, aynı zamanda yenilik arayışının ve değişme cesaretinin de en amansız düşmanıdır. Alışkanlıkların ve karşılıklı olarak birbirlerini pekiştiren inançların hükmü altındaki bu bildik dünya ile karşılaştığında sosyoloji herkesin işine burnunu sokan ve sıklıkla sinir bozucu bir yabancı gibi davranır.
Sosyoloji, sakinler arasında kimsenin bırakın yanıtlanmayı, sorulduğunu bile hatırlamadığı sorular sorarak rahat ve sessiz hayat tarzını bozar. Bu gibi sorular belli olan şeyleri bulmacalara dönüştürür, bildik olanı bilmedikleştirir. Ansızın hayatın günlük akışı masaya yatırılır. Artık o yalnızca olası tarzlardan biri, tek ve eşsiz olmayan, doğal olmayan bir hayat tarzı olarak görünür. Rutini sorgulamak ve bozmak herkesin hoşuna gitmeyebilir. O güne kadar kendi bildiğince süregelmiş şeylerin rasyonel çözümlemesini istediğinden birçok kişi bilmedikleştirmenin meydan okuyuşuna öfke duyar. Bazıları kendilerini aşağılanmış hissedebilirler. O zamana kadar bildikleri ve bundan gurur duydukları şeyler şimdi değerden düşmüş, belki de değersiz ve komik oldukları gösterilmiştir. Bu tür bir şoka uğrayan kimse hoşnut kalmaz. Ne var ki öfke anlaşılır bile olsa bilmedikleştirmenin yararları da vardır. En önemlisi o kişinin hayatını daha bilinçli, daha kavrayışlı ve belki de daha özgür ve denetimli yaşamasının daha önce düşünülmemiş imkanların önünü açabilir. Hayatı bilinçli bir biçimde yaşamanın gösterilen çabaya değdiğini düşünen herkes için sosyoloji, hararetle sıkılan bir yardım eli olacaktır. Sosyoloji, sağduyuyla sürekli ve yakın bir diyaloğu korumakla birlikte onun sınırlılığını aşmayı amaçlar. Sağduyunun doğal olarak önünü tıkama eğilimi duyduğu imkanların önünü açmaya çalışır. Ortak sağduyusal bilgimize hitap ederken ve meydan okurken sosyoloji, bizi deneyimlerimizi yeniden değerlendirmeye, muhtemel yorumlarının daha birçoğunu keşfetmeye ve sonuçta şeylerin bugün oldukları gibi ya da bizim olduklarına inandığımız gibi oldukları konusunda daha eleştirel, daha az uzlaşmacı olmaya sevk edebilir, yüreklendirebilir.